İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, yirmi ilde düzenlenen Kalkan beş operasyonlarında yetmiş dört göçmen kaçakçılığı organizatörü ve bin beş yüz on düzensiz göçmenin yakalandığını bildirdi. Yerlikaya, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, insan kaçakçılığı yaparak Türkiye'yi düzensiz göçün hedefi ve transit geçiş yolu haline getirmeye çalışan insan tacirlerine fırsat vermeyeceklerini belirtti. İstanbul, Ankara, İzmir, Adana, Ağrı, Antalya, Bitlis, Bolu, Çanakkale, Edirne, Gaziantep, Iğdır, Kocaeli, Konya, Malatya, Muğla, Nevşehir, Sakarya, Şanlıurfa ve Van'da jandarma, polis ve sahil güvenliğin altmış üç ayrı yere düzenlediği operasyonlarda yetmiş dört göçmen kaçakçılığı organizatörünün yakalandığını ifade eden Yerlikaya, bunlardan beşinin tutuklandığını, ikisi hakkında adli kontrol kararı verildiğini, diğerlerinin işlemlerinin ise sürdüğünü aktardı. Yerlikaya bugün İstanbul başta olmak üzere seksen bir ilde Valilikler ve Göç İdaresi Başkanlığı koordinesinde düzensiz göçmenlerin tespitini kolaylaştıran ve hızlandıran mobil göç noktası araçları ve uzman personelle polis, jandarma ve sahil güvenliğin denetimlerini aralıksız sürdüreceğini belirterek şunları kaydetti. Başta İstanbul'un farklı yerlerindeki elli iki mobil göç noktası aracımız ve Göç İdaresi Başkanlığımızdaki yüz elli altı uzman personelimiz olmak üzere toplam ülkemiz genelinde doksan yedi mobil göç noktası aracımız ve Göç İdaresi Başkanlığımızdaki iki yüz doksan bir uzman personelimizle yirmi dört saat boyunca denetimlerimiz aralıksız sürecek. Operasyonları koordine eden valilerimizi, operasyonları düzenleyen jandarmamız, polisimiz ve sahil güvenliğimizle Göç İdaresi Başkanlığımızdaki uzman personelimizi tebrik ediyorum. Allah ayağınıza taş değdirmesin. Göçmen kaçakçılığı ve düzensiz göçle mücadelemiz azim ve kararlılıkla sürdürülecektir.